Evet, yeni serbest yazıyla yazı oluştururken kullanabildiğimiz serbest yazı şablonlarımız var. Bunlardan kısaca bahsetmiştik daha önce. Bir yazının konusu, tarihi vesairesinden daha da önemli kısmı içeriği, ne yazacağımız içine. Şimdi bunları her yazı için değiştirebiliyoruz fakat serbest yazı içerik kısmını e, her yazı için elle yazmamız lazım. Buraya işte bir dilekçe yazacaksak, sayın yetkili işte filan filan konuda gereğini arz ederim gibi bir dilekçe içeriğinin hazır buraya gelmesi ya da uzun bir yazı da olabilir burada hazırlayacağımız yazının içeriği. Bu uzun yazının buraya hazır gelmesi ve sadece bir iki kısmının değiştirilerek kullanılmasını sağlamak mümkün olmalı. Bu bize e, bu konuda avantaj sağlayacak. Şimdi hazırda serbest yazı şablonlarımız var. E, documenos içinde kullanabildiğimiz. Bir tane örnek var elimizin altında. Nakil dilekçe şablonu mesela. Bunu tıklayıp içeriği düzenle dediğimizde nakil dilekçe şablonunun içeriği geliyor. Vazgeçtim, bunu kullanmayacağım. Boş yazıyı kullanacağım dediğimizde de tabii yüklendiği için içerik daha öncekinde burası dolu geldi. Ee, şöyle yapalım. Yeni bir yazı başlattım. İçeriği düzenle dediğimde boş şablon, içi boş, hiçbir şey yok. Elle bunu yazmam lazım. Bunu değil de başka bir şablonu kullanmak istiyorsam onu seçmem gerekli. Fakat şöyle bir özellik var. Yazıyı açtım. Boş içeriği açtım. Buraya bir şeyler yazdım. Kapattım. Sonra aa dedim, yok bu olmayacaktı, vazgeçtim. Ben şu şablonu yüklemek istiyorum dediğimde e, o şablon yüklenir ve içeriği biz kaybediyoruz burada. Bu şeyin içeriğini, yazının içeriğini. Ama işte bunu başka bir şeyle değiştirdim, kapattım. Sonra serbest yazı şablonuna geri döndüm. Tekrar içeriği aç dedim. Burada zaten hiçbir içerik olmadığı için ekrandaki yazı aynen kaldı. Yani boş şablonun içeriği yok. Eğer bir içerik olsaydı bu burada şu an yazan yazıyı e, ezecekti ve üstüne yazmış olacaktı. O yüzden bir şeyler yazıp bitirdikten sonra aa, yanlış oldu dediğimizde bu konu önemli, aklımızda olsun. Şimdi bu yazıda, daha doğrusu bu başlıkta, bu videoda asıl anlatacağımız şey ne? Bu serbest yazı şablonları nasıl ve nereden oluşturuluyor? Buradaki şu listedeki serbest yazı şablonlarını nereden yönetiyoruz? Şimdi onu konuşacağım. Yönetim paneline geçmem lazım bunun için. Belge ve süreç modülünü açıyorum. Burada serbest yazı şablonları yazan bir alt başlık var. Bunu tıkladığımda burada ekranda sistemde yüklü bulunan serbest yazı şablonlarının bir listesi gelir. Buraya yeni şablon eklemek için şablon ekle butonuna basıyoruz. Buraya bir isim veriyoruz. Örnek Yazı şablonu diyelim bunun adına. Birçok ekranda olduğu gibi burada farklı dillerde bu e, başlığı çevirilerini yazabilmek için alanımız mevcut. Documenos'ta üretilen her yazının bir form numarasının olması lazım. Yani her yazı bir forma karşılık gelmesi lazım. Bu biraz da e, standart yönetiminin de bir gereği. Yani I S O standardı gibi, T S E standardı gibi standart yönetiminin de gereği olan bir şey. Yani bir form numarasıyla bu hangi tür bir yazıdır, bunun e, cinsi nedir sorusunun cevabı için bir form numarası vermemiz lazım. Buna dört diyelim, örnek olsun. Bu tabi burada benim yazmış olduğum bu F R M sıfır sıfır dört tamamen örnek. Her şirketin, kurumun kendine özel bir numaralandırma sistemi vardır. Bu sabit bir numara bu arada. Bu form numarası sabit bir şey. Ee, bu cinsten örnek yazı şablonuyla üretilen yazıların tamamının ortak numarasıdır bu F R M sıfır sıfır dört. Aynı zamanda istatistik üretirken de bu form numaralarını da kullanabiliyoruz. Diyelim yüz çeşit formunuz var. Hangi çeşit formdan kim, ne zaman, kaç tane üretti, hangi birimle ilgili üretildiği falan gibi bilgilerin istatistiği bu form numarasıyla da üretilebilir. Bu konu bir kenarda dursun. Şimdi bu şablonun kullanılabileceği dilleri kısıtlayabilme şansımız da var. Hiçbir şey yazmazsak bütün dillerde kullanılabilir. Ama bu yazının içeriği eğer ki İngilizce ise, ee, biz örnek olarak mesela bunu İngilizce yapalım. İngilizce ise sadece İngilizce seçmemiz durumunda birden çok dilde seçebiliriz burada. Sadece İngilizce ve Almanca da kullanılabilir dersek sadece onlar da kullanılabiliyor. Türkçe arayüzde, mesela Fransızca arayüzde bu şablon kullanılamıyor anlamına gelir. Buradan böyle bir kısıtlama yapma şansımız var. Kaydettim ve bu e, örnek yazı şablonum listeye eklendi. Bununla ilgili yapabileceğim şeyler neler? Kısaca önce bunu bir ekleyelim, sonra ayrıntılarına gireceğim. Burada yazının içeriğini düzenleme şansımız var. Diyelim şöyle bir dilekçe içeriğimiz var bizim. Bunu yazdık. Sincerely falan dedik böyle. Mesela bir yazımız olsun. Bunu kapattık. Güncellendi. Örnek yazı şablonumuzun artık içeriği e, burada gördüğümüz yazı. İstediğimiz gibi bunu ayarlama şansımız var. Mesela bu paragrafı iki yana yaslayalım. Şuradan paragraf düzenleme kısmından fontu değiştirebiliriz. Fontun büyüklüğünü veya diğer birçok şeyi ayarlama şansımız var. Kaydettik. Şimdi bu şablonu kısaca kullanıp tekrar yönetim paneline döneceğim. Serbest yazı şablonu ile üretmek istiyorum. Burada gelmediğini görüyorum. Neden? Çünkü arayüzüm Türkçe. Ben İngilizce kullanan bir kullanıcı olaraktan serbest yazıyla şab- yazı üretirken bu sefer örnek yazı şablonunun e, geldiğini görüyorum. Bunu seçip Edit Content dediğimde Yazı bana hazır olaraktan gelecek. Buraya istediğimiz ilaveleri yapıp ya da belli başlı kelimeleri buradan değiştirip yazının içinden değiştirme ihtiyacı duyduğumuz şeyleri manuel olaraktan değiştirip kapatıp sonra hazırla butonuyla neyi eksik yaptık? Bir saniye. Ha, bu template için bir design yok. P D F tasarımı yok. O yüzden hazırlayamıyoruz. Geri dönelim. Orada onun, önce o kısmı bir halledelim. Ondan sonra. Yani bu yazı hazırlanacak ama bunun bir P D F e, tasarımının olması lazım. Belge ve süreç yönetiminden serbest yazı şablonlarımı açıyorum. Ben yine tekrar Türkçe arayüzden devam edeceğim burada. Şimdi burada örnek yazı şablonumuzun e, bir şeyi yok. E, P D F tasarım ekranı yok. Buraya tıkladığımızda bu yazıyı bir şekilde bir görsel tasarımının olması lazım. Yani bir P D F üretmesi lazım. Burada mevcut değil bu. Bu P D F'in tasarımı. Ee, başka bir tasarımdan bunu alabiliriz. Mesela serbest yazı şablonunun tasarımını aynen kopyala diyelim. Kopyaladım ve aldım. Şu an bu tasarımın üzerinde hiçbir değişiklik yapmak istemiyorum. Bunu yayınla deyip kaydediyorum. Daha sonra onun ayrıntılarını konuşacağız. Başka bir videoda bu tasarım ekranının içinde neler yapabiliyoruz, nasıl bir mantık var burada. Onları yine konuşacağız. Tekrardan yazıyı üretiyorum hemen hızlıca. Serbest yazı ile bir dilekçe üreteceğim. Dilekçemin konu başlığı test yazı olsun. Hiçbir ayara dokunmuyorum. İçeriği, pardon, önce şablonumuzu değiştirelim buradan. Ah, tabii Türkçe'de yok. İngilizceye döndüm. Test yazı, örnek yazı şablonunun contentini aldım. Evet, burada mesela buradaki şu yazıyı büyük harfe çevirdim. Kapattım. Hazırla butonuna bastım. Yazı gördüğümüz gibi içeriği aynen bizim yazdığımız şekliyle geldi. E, alt bilgisi, üst bilgisi. Serbest yazı şablonlarının e, yönetimi özetle bu şekilde. Bir iki de opsiyonumuz var. Onları da kısaca konuşup hemen başlığımızı kapatalım. Şimdi burada serbest yazı eklediğimiz örnek yazı şablonumuza ait yapabileceğimiz şeyler neler? Birincisi, buradan silebiliyoruz. Eğer kullanılmamışsa silebiliyoruz. Bu arada kullanılan bir yazı şablonunu yok edemezsiniz. Onu deaktive etmeyi düşünmeniz lazım. Yani aktif değil derseniz artık kimse kullanamaz bu özelliğini. Özellikler ekranından istediğimiz değişiklikleri yapabiliyoruz. Adını, form numarasını ya da e, şablonun kullanılabileceği dilleri değiştirme şansımız var.
Küçük bir not. Burada bu yazı diyelim ki bir yıldır kullanılıyordu. Biz form numarasını dörtten beşe değiştirdik. Bir yıldır kullanılan o form numarası dörtler ne olacak? Aynen kalıyor. Onlar otomatik değişmiyor. Çünkü bu form numaraları e, kullanıldığı anda o belgenin üzerine işlenen bir bilgi. Neticede bu tür bir değişiklik bütün geriye dönük e, evrakları, kayıtları, belgeleri güncellemez. Onlar olduğu gibi kalır. Yeni bir numarayla buradan devam edebilirsiniz. Yani versiyonlama da mümkün bu form numaralarında. Onu demek için söyledim bunu. Diğer bir ayarımız P D F tasarlayıcımız. Bunu biraz önce görmüştük. Ayrıntılarını ayrı bir videoda inceleyeceğiz. Bu biraz derin bir konu. Uzun bir videoda bunu ayrıca inceleyeceğiz. Buradan indir butonuna basarak bu yazı şablonunu download edebiliyoruz. Yani şablonun tasarımını download ediyoruz burada. Dost uzantılı bir dosya olaraktan download edip içeriğinde böyle görelim. Bu bir e, text içerik ama aslında binary veri var içerisinde. Bunu başka bir documenos sistemine götürüp buradan upload buraya sürükleyip bırakırsanız o sisteme import etme şansınız var. Tekli ya da çoklu download, upload yapabilirsiniz. Bir diğer ayar klonlama özelliği. Buradaki şablonların birebir klonunu üretip biraz değişiklik yaparaktan tasarımıyla veya içeriğiyle değişiklik yaparaktan kullanımı açabilirsiniz. Bu işi biraz hızlandırması için böyle bir özellik mevcut. Mesela bu örnek yazı şablonunu klonla butonuna basıp evet dediğimizde bakın burada uploaded by administrator ekiyle birlikte bunun birebir klonu üretildi. İçeriğini açıp bakalım. İçeriği gördüğünüz gibi birebir aynı az önceki yazıyla. Başka şablonlarla e, pardon yanlış yere tıkladım. Evet, başka şablonlar eğer üretmeniz gerekiyor, burada bir şey değiştirmeniz gerekiyorsa araya yazıp kapatmanız yeterli. Güncellendi. Şimdi bu klon üretmek bu kadar kolay. Son bir ayar daha var. Onu da söyleyelim. Bu da e, yetkili birimlerin ayarlanması. Bu örnek yazı şablonunu organizasyon şemanızdaki hangi birimlerin kullanabileceğini kısıtlayabilme şansınız var. Eğer hiçbir şey işaretlemezseniz bu en üst satırda yazdığı gibi hiçbir şey işaretli değilse herkes kullanabilir. Ya da hepsi seçiliyse bu şekilde yine aynı şekilde herkes bu e, formu kullanabilir. Eğer diyorsanız ki ben sadece Bilgi İşlem Direktörlüğü birimine ait, onun alt birimlerinden Sistem Müdürlüğü ve Yazılım Müdürlüğü sadece işte bu B T birimleri kullanabilsin. Artı bir de insan kaynakları kullanabilsin gibi bu şekil kısıtlamalar istiyorsanız işaretleyip kaydetmeniz yeterli. Sadece o birimler kullanabilir. Onun dışındaki birimler bu şablonu göremezler, kullanamazlar. Bu tarz bir e, güvenlik Ya da kısıtlama da diyelim. E, burada atamasını yapabiliyoruz. Sil butonuna bastığımızda da buradaki seçenekle tamamen yok etme şansımız var. Ama kullanılan bir şablonu yok etmenize izin vermeyecektir sistem. Bu aklınızda olsun. O zaman e, özellikler ekranını açıp aktif değil deyip kaydetmeniz en kesin çözüm olacaktır bu iş için.